Kral Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Can.
Ve bugün sizinle Minecraft Parkur Map ile birlikteyiz. Başlayalım.
Bunu kim yolladı?
Bir arkadaşımız, bir adını biz de bilmiyoruz. Kurallar çıkışta, hoş geldiniz.
Burada chest. Aa, Golden Apple. Bir tanesini sana, bir tanesini.
Chest'imiz var. İki kişilik map herhalde, iki tane koyduğuna göre.
Aynen, bizi tanıyormuş.
Hop dur.
Ne? Blok kırmak yasak. Barışçıl oyna, map'teki altınları bul.
Tamam.
Hazır mısın? İyi eğlenceler.
Buraya ufak bir tren yolculuğu.
İlk sen git.
İttir beni.
Ön...
Lan lan lan, hayır. Heh, tamam. Evet, gidiyorum. Çok güzel yapmış ama adama. Hakkını vermek lazım.
Aynen. Emeği baya baya geçmiş.
Şimdi. Aynen. Uğraşmıştır oğlum baya. Evet. Oy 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 oy. Oyun 1 FPS şu anda. Dur.
Hop.
Heh.
Hop.
Parkur map.
Kolay yapmış ama ya.
Ne?
Kolay yapmış.
Oğlum acemiler içindir belki, ne biliyorum. <gasps> Allah, düştüm ben.
Golden Apple'ını ye.
Canımız gitmiyor zaten, peaceful'dayız. Ben sana TP'liyim.
Birinci etap tamamlandı. İkinci etapa hazır mısın? A chest'te altın külçesi var.
Tamam.
Aa, benim en sevdiğim yer.
Ay, ben hiç sevmem burayı.
Hop. Çok iyi yaparım.
Ben de.
Kaan. Çıksaydın.
Ah be. Neyse. Game mode'la mı geçeceğiz artık?
Evet. Artık game mode'da geçeceğiz. Şöyle. Şuraya.
Adım Herobrine yaptım bu arada. Herobrine olayım diye. Hatta milletin isimlerini çalıyoruz ya.
Dur o zaman şey yapayım. Ben seni bir TP'leyeyim. Bekle. TP Kaan.
Kaan değil, Herobrine.
Ha, Herobrine değil mi? Sen de beni bir TP'le.
Sen bana TP'lisin zaten.
Ha tamam. Herobrine
Allah dur, sen bana de TP'li değilsin. Nasıl TP'liyorduk?
şey yapıyordun, TP benim ismim kendi ismin. Tamam, sen bana ışınlanıyor.
Hı.
Işınla bir bakayım.
Işınlayayım.
Ha tamam. Lan. Sen kal orada bir, kal orada, gelme bir.
Tamam.
Allah TP'le.
Lan aa.
Sen yap şunu sıra sıra.
Ben yapamam oğlum. Abi şu baloncuklar çok dikkatimi dağıtıyor.
<laughs>
<laughs>
Adam güzel yapmış ama ya.
O kral yazmış lan oraya. Bizim adımız.
Oha, görmedim lan.
Ben de ilk defa görüyorum.
Adam biliyor işi değil mi?
Aynen, bizim adımız. Oğlum dur lan, sıra sıra değil mi?
İşte ben de sıra ve düştüm.
Çekil bir çık.
Hop.
Yapma. Ya burayı game mode'la geçsek ya.
Hayır.
Ya.
Allah ben de düştüm.
Al işte.
Game mode'da bir geçelim orayı.
Ben geçtim vallahi, orayı hiç uğraşamam.
Ben vallahi yapacağım.
Sen yap. Oo. Hop, buzlu yerdeyim. Hop. Oha lan, adam bayağı uğraşmış. Değil mi?
Bekle la beni bari.
Aa!
Ya. Ya çık şuraya ya. Ben yapmıyorum orayı ya.
Ben de.
Dur sıra sıra yapalım bir. Bekle az.
Gerek yok, spawn point yapacağız.
Hop.
Spawn
Hoppa. Hop. Hoppa.
Abi şu baloncuklar çok dikkatimi dağıtıyor.
Abi çok iyiyim ya.
Abi baloncuklar dikkatimi dağıtıyordu, kapattım. Kanka TP.
Az bekle. Ya.
Aa, spawn point yaptım lan. Lan. Çekemedim bir. Oha. Ha. Allah, göremiyorum. Allah. Yo.
Ya ben de düştüm.
Oha, ben kill yapacağım, dur. Aa, Golden Apple'ım gitti.
Al game mode'dan kendini.
Boş ver. Oo. Oha.
Abi yemin ederim en kolay yerleri geçemiyoruz ya.
Hop.
Salak.
Salak mı? Mal. Oy.
Allah kahretsin.
Allah, kill yaptım ya.
Ben öldüm. Bence bunu game mode'da oynayalım.
Hayır, hayır, ben geçeceğim.
Hop.
O ben geçiyorum.
Ben de geçiyorum.
Hop.
Hoppa geçtim. Bravo.
TP. TP. Oğlum izleyiciler de görsün lan.
Dur bir tane benim altınım vardı, o gitti.
Aa dur, ben alacağım onları, dur. Ama öleceğim neyse.
Hop. Ah.
TP'lesene.
Ha TP'liyim mi? Al.
Hop.
Ya yemin ederim bu kıt bir çocuk. Ya ben oradaydım. Ben oradaydım, saymam. Gel şuraya.
Heh.
Bekle az bekle. Sıra sıra yapalım.
Bravo yazmış.
TP. Git sende sıra. Şimdi düşer bu.
Oo, ya oğlum açma şu şom ağzını bak. TP. TP çabuk. TP dedim, ölünce TP. Heh. Dur, spawn point'imi buraya yapacağım.
Ah TP. Sen de geç hadi.
Dur, spawn point yaptım. <laughs>
Kör. Ah sen de düştü.
Ben spawn point yaptım valla.
Spawn point nasıl yapılıyordu lan?
Slash spawn point.
Çık lan önümden.
Nasıl yazılıyordu?
Spawn point. Aha ben onu yapayım.
Birleşik mi?
Aynen.
Tamam yaptım. Neredesin?
Geçtim mi orayı?
Allah! Allah! Yaptım!
Oy! Bu adam versiyon 2'sini çıkartacağını söylemişti bize.
Hadi be. Düştüm ben oradaydım. Kaan hile yapma, sen oraya geçmedin.
Geçtim lan, öldüm hatta. Salak, spawn point yaptım. Kürt ya.
Ben de bir alayım da şeyi kapatayım ya. Game modu. Bekle beni Kaan bir.
Ben gidiyorum oğlum.
Geçersen bekle beni.
Hayır, öldüm.
Hadi be, ben de öldüm. Aklımda tutuyorum ben beyler. 5 tane altınımız vardı.
Ben spawn point'imi yapayım da şuraya.
Ben hep ölüyorum ya. Daha şurayı bile geçemiyorum abi ya.
Abi ölüyoruz.
Ama adam çok iyi yapmış ya.
Aynen. Bu adam versiyon ikincisini çıkartacağını söylemişti bize.
Çıkartır inşallah.
Hayranımızmış bu. Hatta kral yazdığına göre yani bizi takip ediyor.
Daha channel'ı bir de yeni açtık ha.
Vay! Kanka bitirdim. Dikkat! Birinci yol tuzak ama.
Dur dur. Bekle beni.
Dikkat! Bir yol tuzak ama hangisi?
Az bekle beni.
Sence hangi yol yazmış? Buraya da hangisi?
Bekle mi sen beni?
Tamam. Geç artık. Kanka ben giriyorum.
Ha dur.
Hadi ya, ne kadar noobsun.
Ya çek TP'le beni.
Of.
Heh.
Ben buraya giriyorum.
Ben de buraya.
Hop, lava düştüm.
Yeah, ben kazandım. Bravo, bitirdiğin için tebrikler ödülün. Oo, 64 tane diamond koymuş.
Güzel yapmış ama adama. Belki çok
Evet beyler.
adam uğraşmış yani ya. Ben de bitireceğim. Bitti.
Ne yapalım şimdi Kaan? Videoyu bitireceğiz herhalde.
Evet. Kısa map yapmış. Adam buna aynen.
Herhalde versiyon 2'sinde uzun olur. Ben bir time set yapayım çünkü bayağı bir şey oldu.
Adam demiş bu map'in aynısını yapacağım fakat devamını yapacağım. O bravo kazandığından demiş. Bakacağız yani. Takip ediyoruz o adamı. Adını unuttuk ama. Neydi lan adı? Gökçe, Gökay mı ne öyle bir şeydi herhalde. Tam hatırlamadık ama. Kusura bakmasın.
Her neyse beyler.
Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ederim. Abone olmayı ve konuşamadım. <laughs> Abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu likelamayı unutmayın. Görüşürüz.